Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Çorum'un bir tane köyündeyiz. Köyün ismini telaffuz edilmesini köy sakinleri istemediler. Köyde şöyle bir olay yaşanmış arkadaşlar. Köyün eski tenha yerlerindeki eski yapılarında garip garip seslerin geldiği söyleniyor. Gidip bize bir bakalım demiştik. Tabii böyle şeylere fazla inanmıyoruz ama bir gidip merak ettik. Bakalım size de paylaşmak istedik. Hadi gidelim.
Evet. Bahsedilen ev buydu arkadaşlar. Uğur abi fener tutar mısın bir?
Bak yarasayı gördün mü yarasayı?
Yarası orada.
Yarasa ne hani?
Çok ayrılmayın birbirimize. Zaten köyde bilmiyoruz.
Evet, köyü fazla bilmiyoruz açıkçası. Zaten yarım saat bir saat önce ulaştık köye.
Bunlar.
Fazla da geç olmadan video çekmek istedik.
Kimde fener var?
Ben de bak. Burası değil mi?
Burası.
Buraya gireceğiz.
Ses gelen,
Bu nasıl bir ev ya? Bu kaç yıllık lan bu?
Beyler ev bayağı eski duruyor. Çok fazla yerlerine dokunmayın. Herhangi bir yerde kalabilir, çökebilir.
dikkatli olun, hani çökme yerlerde dikkat edin.
Zaten 3-5 tane hane varmış köyde. Onların sesini zor duyuluyor. Evet. Telefon falan çekmiyor zaten burada.
Hikayesi ne hacı bu? Ben anlamadım şimdi.
Ya çok fazla bir şey biz de duyamadık ama yani
Bütün evler yeni. Bu ne bu anasını satayım ben?
bu evden bazı sesler ve bazı şeyler gördüğünü iddia eden.
Zaten bu evler
Çok yaklaşmayın, bir susun bakayım. Bir gitmeyelim, ses mes geliyor mu?
köyün dışında, yani köy sakinlerinin olduğu yerde değil bu evler.
Uğur abi buraya gelsene Uğur abi. Şuraya fener tutar mısın?
Bak burada kapı var.
Şöyle bakalım.
Burası bayağı yıkılmış.
Şöyle bakalım. Fazla da istersen şey yapma.
Dolaplar vesaire. Abi, çuvallar vesaire, bak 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 bir şey bırakmışlar burada, gel.
Gerçekten de evin durumu şu an.
Gel şurayı çeker misin? Bak. Çuvallar var.
Aslında burada çuvallar.
Burası sanırım odaymış ama çok çok eski bir yapı ya.
Hortum falan var değil mi?
Bayağı eski çünkü
Eray girme oraya.
kiremit değil yani.
Eri abi girme. Eri abi girme. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Kiremitlerden değil. Burası sadece çamurdan yapılmış.
Evet, eski kerpiç evler burası.
Oda ya burası.
Bura ne? Burası ne acaba?
Bak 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 bak. Bak sanırım burası ahırmış. Eren gel bakayım buraya bir.
Oğlum ahıra ne oluyor oğlum?
O ne?
Eray.
Kapıya basın da.
Oğlum yapma bir şey şudur ya.
Oğlum yapma, korktum lan. Şuraya bir girelim bir.
Kapıyı.
Ah, acaba Uğur ahıra baksak mı ya? Ahıra bakacağız.
Uğur abi etrafı gösterelim. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi esrarengiz.
Ne var içeride lan? Ben merak bakıyorum abi.
Neyse.
Gel gel ahıra bakalım gel.
Lan burada bir yere daha bağlanıyor lan.
Bak şuradan farklı bir yere daha geçiş var.
Onur abi gel gitme. Onur abi gel gitme. Hani ne olduğunu bilmiyoruz henüz.
Yok bu. Gel, gel şuraya gidelim. Gel bir gel. Gel, burası daha önce ahır gibi duruyor. Gel bakayım bir.
Oğlum ahıra girmeyelim ya. Ahırda hep öyle şeylerin olduğu söyleniyor ya.
Gördün mü? Bak. Bak. Kapı varmış burada.
Burada bir takım izler.
Zincirli Dere Yasin'in yeri.
Ya oğlum şaka yapma Eray ya.
Ne oldu lan?
Oğlum biz buraya boşa girdik ya. Gelin çıkalım.
<clears throat>
Ocak lan burası.
Oğlum şuraya yandırıyor, ben korkuyorum lan. Yıkılmak üzere abi. Uğur, çık abi şuradan ya.
Yıkılmak üzere olur. Uğur abi dur.
Her an zaten hareket ediyor.
Girecektim de.
Her an yıkılabilir.
Oğlum
Ne oluyor oğlum?
O neydi?
ne oldu oğlum ya? Ses mi?
Eray bir şey yaptın mı?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ha, doğru söyleyin ha.
Bak gireceğim Eray.
Vallahi yapmadım oğlum.
Oğlum üstüne falan yıkılır. Uğur yan dönük zaten, ben dedim.
Ya Uğur gel oğlum ya.
Oğlum. Öyle mi?
Abi burada kocaman bir yer daha var.
Ne var lan?
Çok büyük bir yer daha var. Baksana. Bu tarafa gelebiliyor musun Eren?
Oğlum çukur gibi duruyor oğlum oraya.
Ama dikkat et, ağaçlara dokunmayın. Çünkü çok sallanıyorlar.
Bir geleyim ben de.
Gel bu tarafa bak. Çok büyük, çok büyük bir yer gibi duruyor.
Oğlum.
Lan sikim ne oldu lan?
Ne oldu?
Kaç kaç kaç.
Ne oldu? Ne gördün?
Oğlum kaç kaç. Kaç kaç.
Bir şey yok ya. Ne oluyor oğlum? Yapma.
Şunu.
Köyü burada artık sonlandırmak durumundayız. Köye ilk geldiğimizde bize ulaşıldığı zaman köyde iki tane farklı seslerin çıkarıldığı, garip bir şeylerin olduğu evler söylenmişti.
Söylentilerin olduğu iki ev varmış köyde.
Evet, söylentilerin olduğu iki ev vardı. Bir tanesini çektik. Yani çekmeye çalıştık. O sırada o seslerden vesaire dolayı köy halkı biraz daha <coughs> seslerimizi falan duymuş. Rahatsız olduklarını söylediler.
Bak hala bak.
Çekmemizi istediler.
Hala arkada. Hala arkada bizim gitmemizi bekliyorlar.
Evet, fazla fazla evlere çekme.
Evet evet.
Evlere fazla çekme.
Tamam.
Gitmemizi bekliyorlar sanırım.
Bu